AK Parti'ye geçen belediyeler, alınan belediye başkanları.
Ya onların mutlaka hepsinin birer e, suçu vardır. Yani suçu olmasa günler günlerdir şeylerde takip ediyoruz bu programlarda ya da e, medyayı. E, şimdi bilmiyorum bunu bunları izleyenler bu önce şeyden başladı mesela e, İmamoğlu'ndan başladı. İmamoğlu'nun tabii ki geçmişi e, geçmişini tabii ki biz bilmiyoruz ama şimdi e, tüm onları ele verenler, hani kimse inanmıyor. Bütün hepsini ele verenler C H P'li. Yani şimdi ben AK Parti ya C H P'liyim.
Ama itirafçı oluyorlar.
Ya ben
İtirafçı olmazlarsa cezaevine atılıyorlar.
ya işte e, gerçeği söylemek zorunda kalıyorlar. Yani itiraf etmek demek tabii ki.
Sizce gerçeği mi o?
Peki o itiraf eden daha sonradan neden ya bana böyle söylettiler demiyor?
Ama mışla mişle hepsi.
Ya mış miş yani sonuçta e,
Gelmiş, görmüş, ben bu abiden diyor İmamoğlu para almış Beylikdüzü Belediye Başkanı iken diyor.
ya zaten toplum olarak hepimiz aynı şekilde görmüyor muyuz?
Mış.
Yani almış demek zorundayım çünkü ben görmedim.
Suç unsuru olması için kanıt olmak zorunda değil mi?
Bu, bu, bu vatandaş da almış demek zorunda çünkü görmedi. Bu vatandaş da herkes görmedi.
Şimdi kanıt,
Yani aldı diyemem çünkü neden aldı diyemem çünkü ben aldığını görmediğim için.
evet, belge yok. Ha, işte mesela şimdi görmeden ama şahitlik yapılabiliyor, onunla adam alınıyor.
Ha, şimdi e, sen benim adamımsın ya da me, işte İmamoğlu'nun adamıyım. Ya ben aldım e, işte ihalelere fesat karıştırdı.
Evet.
Tabak yıllardan beri e, geliyor bu düzen. Bir de şunu söylüyorlar. E, İmamoğlu'nun İmamoğlu'nun eski FETÖ değil de yeni düzendeki FETÖ lideri olduğunu söylüyorlar. Bunlardan haberiniz var mı? Gerçekten de öyle bir şey var.
Var abi, var.
Çünkü Samanyolu bakın.
Var. FETÖ, yani şöyle söyleyeyim. Zaten Ekrem İmamoğlu sayesinde Türkçe olimpiyatları düzenlendi.
He.
Türk parasının üzerinden Atatürk'ü silip İmamoğlu yaptırdı Türkçe olimpiyatların amblemini. Mitinglerde Ekrem İmamoğlu çıktı konuştu, gel bitsin bu hasret diye. Yani şimdiki neslin zaten İmamoğlu olmasaydı FETÖ olmazdı.
Tamam.
O büyüttü yani.
Ya sonuçta tabii ki ikisi birbirini yani bir sözünüzü kestim.
Devletin işine mesela Kozmik Oda'ya, Kozmik Oda'ya mesela İmamoğlu soktu FETÖ'yü.
Bir elin nesi var? İmamoğlu Kozmik Oda'ya İmamoğlu soktu FETÖ'yü. He. Şimdi demek ki bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet.
Bunların ikisi ilerleyen zamanda bir olup Türkiye'nin başına daha büyük felaketler getirebilirdi.
Evet.
Ki e, ben e, sonuna kadar AK Partiliyim. Bakın şeyimi de söylüyorum.
Evet. Belli zaten canım abi.
E, sakala bakmayın. Ben zayıf olduğum için.
Hayır hayır, konuşmadan dedim. Sakal bende de var.
E,
Her sakallıyı dedemiz sanmıyoruz.
tamam. E, sonuçta e, yani şu anki e, düzen, yani düzen diyeyim. E, Tabii ki. E, ne nerede kalmıştım en son bir şey söyledim aklıma.
Sakalda kaldık abi.
Sakalda kaldık. Sonuçta e, bu gerçek e, ilerleyen zamanda gözükecek. Geçenlerin, AK Parti'ye geçenlerin ya korkuları vardır. Yani Özlem Çerçioğlu tamam e, eyvallah, hani iyi bir diyelim ki futbol takımı iyi bir futbolcu geldi diye kabul edelim.
Evet.
Ya kork yani geçecek olan ya da geçmiş ya da geçecek olanların çoğu
Ne korkusu vardır? Yargılanma korkusu mu? Yolsuzluk korkusu mu?
olabilir.
O zaman AK Parti'ye geçince yargılanmayacaklar.
Hayır, yargılanacak. Yargılanacak ama en azından biz efendim inşallah yani o
Göreceğiz abi. Göreceğiz. Bakalım cezaevine atılacak mı AK Parti'ye geçince?
hayır ama eğer şeyleri varsa bunun e, eğer suçu varsa e, mutlaka orada bir şeyler patlak pis kokular gelecek.
Tamam.
Diyecek ki e, oradaki Aydın'daki vatandaş ya ya da iş adamları diyecek biz buna böyle inşaat yaptırmak için şu kadar para vermiştik, bu kadar para vermiştik.
Kim yargılayacak onu?
E,
Yargıya güveniyor mu?
tabii ki AK Parti, yine AK Parti. AK Parti yargılayacak.
Yargılar mı? Niye Melih Gökçek'i yar- yargılamadılar?
Kesinlikle. Melih Gökçek e, o zamanlar e, şöyle söyleyeyim, bu kadar her şey şeffaf değildi. Mutlaka yargılanmıştır ama e,
Hiç yargılanmadı.
peki yargılanmadı, yargılanmadı diyorsunuz da yargılanmadığını gördüğünüz mü mesela değil.
Hiç cezaevine girmedi. Hiç cezaevine girmedi.
Ya girmedi.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç basın toplantısında demedi mi? Bu kişi Ankara'yı malum yapıyor, yani FETÖ'ye parsel parsel sattı diye.
Ben Ankaralıyım. A- aynı zamanda ben Ankara'da oturuyorum.
Dedi değil mi? Bülent Arınç bunun Türkiye Büyük Millet...
Gözümden kaçmış olabilir dedi. Ben Ankara'da oturuyorum. An- e, Ankara Keçiören'de efendim.
İzleteyim mi? Dur. Hatta dün Melih Gökçek de benim tweetime bir karşılık vermişti. Size de bunu da göstereyim. Hem vatandaşlarımız da dinlesinler. Bunu söyleyen Türk, evet.
Siz onu direkt okuyun.
Hayır hayır ses var zaten. Okuma değil.
Ama Gökçek bunlardan daha fazlasını yapmıştır. Belediye başkanlığı adaylığında ve seçimlerde oy isterken bu yapının kucağında oturmuştur. Ve bu yapıya Ankara'yı parsel parsel satmıştır. Yurt yerleri vermiştir. Zengin iş adamlarına okullar yaptırmıştır.
Ekranda dinlersiniz.
İmar planlarında değişiklikler yaptırmıştır. Şunları yaptırmıştır, bunları yaptırmıştır. Ve otuz Mart seçimlerine kadar da ağzından bu paralel yapıyla ilgili bir tek kötü cümle çıkmamıştır. Biz kimin nerede havlayacağını, kimin neler yazacağını, kimin bizi itibarsız hale getirmek için hangi işlerin içinde olacağını çok iyi biliriz. Gökçek, bakın sayın demiyorum, bu yazdıklarıyla bir tek şeyi amaçlıyor.
Bir, bir yerlere yaranmak istiyor.
İki,
İkincisi, oğlunun milletvekili adaylığını garantilemek istiyor.
garantilemiş.
Evet, garantiledi.
Garantilemiş.
Evet.
Ankara'yı da parsel parsel satmış.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Öyle diyor. Ben demiyorum.
Şimdi Bülent, Bülent, Bülent Arınç, Arınç denilen kişi aynen e, C H P'nin içindeki e, şeyler var ya, itirafçıların bir benzeri
İtirafçılar mı? E alınmadı ama Bülent Melih Gökçek.
bir benzeri alınmadı. Ya bak, alınıp alınmadığı konusunda bir şey demiyorum. Demek ki bütün partilerin bütün partilerin içinde e, bu e, şeyler, olay şey durumlar var.
Ama dememiz lazım abi.
Yani bunu sadece AK Parti ya da C H P demeyelim.
Tamam. Şimdi Müslümansın değil mi abi?
Elhamdülillah.
Şimdi vicdanlı mıyız? Herkese eşit miyiz? Eşitiz değil mi abi?
Evet.
Herkese eşitiz.
Evet, olması gerekiyor.
Şimdi tamam. Şimdi Bülent Arınç itirafçı olup bunu açıklayıp eğer Bülent Arınç'ı Melih Gökçek'i tutuklamıyorsa, C H P'nin içinde itirafçı olup da İmamoğlu'nu tutukluyorsa adaletten bahsedemeyiz.
Hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Bülent Arınç AK Parti'den neden afaroz edildi? Afarozu biliyorsunuz.
Edilmedi ki. Edilmedi. Yok canım.
Ya bir saniye.
AK Parti'de adam hala.
Bir saniye. Hayır, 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 hayır.
Oğlu, a, Bülent Arınç'ın oğlu milletvekili değil mi?
Bak, bak.
Ya Bülent Arınç nerede şimdi?
Bakın.
Hayır, milletvekili değil mi Bülent Arınç'ın oğlu? AK Parti milletvekili.
Hayır, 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 hayır.
Nasıl değil abi?
Aa, bilmiyorum ama e, kim, kim?
Bülent Arınç'ın oğlu milletvekili. Hemen bakalım.
Hemen bakalım.
Hemen. Hemen bakıyoruz. Bülent Arınç'ın oğlu AK Parti milletvekili.
Hayır.
Kökleri orada, kökleri.
Ahmet Mücahit Arınç.
Ha, tamam.
Dur abi şöyle tutayım da dinle.
Ben
seksen altı, Şehzadeler, Manisa, Türk siyasetçidir.
Ya iyi de Bülent Arınç nerede?
Abicim oğlu milletvekili diyorum.
ee, bak nedense, nedense,
Daha ne olsun?
O adam öyle demiyor ki.
Oğlu milletvekili.
nedense, nedense çıkanlar, bakın şöyle söyleyeyim. Çok güzel bir konuya değindik. E, parmak bastınız.
Evet.
Ee, Özgür Özel Manisalı.
Evet.
Bülent Arınç Manisalı.
Evet.
Yani Manisa'da burada bir e, şeyin, hani bu gerçi gene aynı eskiye döneceğim. Büyük ihtimalle e, bunlar e, oradan bir birlik şeyleri var. Bir e, bağlantıları var.
Neyleri var? Ne bağlantısı olacak abi? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, adam Cumhurbaşkanı yardımcılığı yaptı.
Ama afaroz edildi. Bakın afaroz. Peki ona bak ona bakarsanız Abdullah Gül de Cumhurbaşkanlığı yapıldı ve afaroz edildi.
Oğlunu da etsinler. Evet. Niye?
Bülent Arınç Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yaptı, afaroz edildi.
Niye edildi?
Neden bunları afaroz edildi?
Neden? İşte sana bir AK Partili olarak soruyorum. Neden aforoz ettiniz adamı?
Neden? Çünkü
Abi Zeki Müren de bizi görecek mi ya? Abi ya. Abi ben senin hayranınım. Zeki Müren de bizi görecek mi ya? Şu halimize bak abi, mülteciyiz be.
Görür tabii.
Altın kapılarımız kan oldu be abi be. Şu halimize bak be abi be.
nerede kaldım?
Bülent Arınç'ta kaldık.
Gençlik ne durumda be abi?
Ya e, dediğim gibi Bülent Arınç olsun, e, şey olsun, afaroz edilenler. Bunlar e, bakın bir eleme ele, ele,
Neden edildi?
Susturdu diyemedi abi.
Diyemiyor.
Diyemedi abi. Düne kadar C H P ile saf tutan, düne kadar C H P'de C H P'ye oy veren insanlar e, P K K yanlısıydı. E, DEM Parti ile DEM Parti ile bir tutuyordu. Bugün bana bu terör açılımıyla ilgili yaşından feyz alarak bu soruyu da Arif'in yerine ben sorayım sana. Bununla ilgili bir açıklama yapar mısın abi bana?
Bir daha sorar mısın?
Düne kadar C H P'ye C H P ile e, buyur abi, buyur.
Diyor ki ben hemen düzelteyim ben. Toplayayım. Diyor ki seçim öncesi diyor daha düne kadar muhalefeti C H P'yi P K K ile DEM'le işbirliği içinde olarak gördünüz.
Bizi de o safta terörist görüyordu.
Masanın altılı masanın altında yedinci ayak dediniz. P, işte e, Abdullah Öcalan'la Kandil'de e, montaj videolarla seçim kazandınız diyor. Şimdi diyor Abdullah Öcalan'a yanaştınız diyor. Yanından ayrılmıyorsunuz diyor. Önder diyorsunuz diyor. Kurucu lider diyorsunuz diyor.
Altılı masaydı, yedili masaydı.
Hayır.
Ne diyorsun diyor.
Ben, ben buna şunu söylüyorum.
Buna bir açıklama yapar mısınız? Engin tecrübenizden faydalanmak istiyoruz.
Şimdi tamam ben hemen söyleyeyim.
Lütfen, dinliyoruz.
Yani bilmiyorum da ben elimden ağzımın döndüğüyle söyleyeyim.
Lütfen, yaşça büyüksünüz. Buyurun.
Evet.
Şimdi e, seçimden önce dörtlü masa, beşli masa, altılı masa, masada masa.
Evet. Evet.
Şimdi o zaman böyle bir silah bıraktırma ya da şey durum yoktu.
Barış yapın diyor ama canım.
Bakın o zaman bu durum yoktu. Olmadığı için, olmadığı için ister istemez ben bir particiyim.
Tamam da barış yapın diyordu.
Politikanın ne demek olduğunu öncelikle ne demek olduğunu siz biliyor musunuz?
Evet.
Öyle, nedir? Politika.
Dürüstlüktür. Politika dürüstlüktür, omurgadır.
Hayır, hayır, hayır.
Bak politik.
Demek yalancı demek.
Ha,
Ha.
Hırsız demek,
<laughs>
bakın, bu burada bizi dinleyecek olan tüm tüm
namussuzluk demek. Bilmiyorsanız
Doğru diyor.
vatan abi
Doğru diyor.
bugün bugün Atatürk'ün kazandığı bir ülkeyi eğer masa başında satıyorlarsa tamam mı?
kutluyorum seni.
Ben bu halkı kör diyorum.
Hemen ben buraya geliyorum.
Girme abi, girme abi, girme.
Politika ne demiştiniz siz? Bakın, e,
Dürüstlük omurgadır.
bakın bu yayını izleyen herkes için söylüyorum.
Bana bir tane dürüst politikacı gösterir misin?
Herkes için söylüyorum.
Bana bir tane dürüst
Bu, bu yayını
E,
politikacı göster.
herkes izlemiyor.
herkes için söylüyorum.
Bu, bu yayını herkes izlemiyor.
Herkes için.
Ben buradan, ben buradan,
Arif'i sevenler, Arif'in
Arkadaşlar bakın.
bakın ben buradan sesleniyorum.
samimiyetine inananlar, Arif'in söylediği ağrına gidenler bunu şikayet ediyor ve Arif haftada on günde bir adliyenin önüne gidiyor.
Ben bir vatandaşım.
Ben hemen bir şey
Burası
Bak ben buradan, ben
söyleyeyim.
Evet.
buradan sana seslen, sen benden yaştan büyüksün belki de.
Evet.
Ben buradan tek bir şey söylüyorum. İsterse beni yargılasınlar. Buradaki o beş yüz elli T L milletvekili yetmedi. altı yüz elli yaptılar, altı yüz yaptılar. Bu, bu milletin, bu öksüzün, bu yetimin, bu şehitlerin parasını yiyenler namussuzdur benim gözümde kardeşim.
Benim buradaki politika demek istediğim tamam haklısın, haklısın.
He. Politika yok kardeşim. Senin menfaatin var, menfaatin.
Ben sana bir şey demiyorum. Yok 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 yok.
Koltuğu derdine düşmüşler.
Yok yok ben ben onu demek istemedim.
Koltuğu derdine. Namussuz bunlar.
Ben onu demek istemedim.
Bu, bu milletvekillerinin hepsi namussuz. Hepsi de namussuz. Bu, bu milleti savunan bir tane milletvekili gösterir misin bana?
Benim anlatmak istediğim
milletvekili var.
Bak burada insanlar
Aykut Aykut Bey var. Bu memleketin derdiyle dertlenen milletvekilleri var abi.
eşya alamıyorlar. Ayakkabı alamıyorlar.
Genelleme yapma abi bak. Bak Aykut Aykut vekilimiz var. Bu memleket Derdiyle dertlenen vekilimiz var abi.
Ayakkabı alamıyorlar.
Ama söylemiyorlar abi. Söylemiyorlar, gündem etmiyorlar. Lütfen abi genelleme yapma.
Ben
Halkını savunamıyor.
Genelleme savunan
burada
Eğer bir devlet halkını açlığa mahkum ediyorsa bence devlet yoktur kardeşim.
milletvekilimiz var abi.
Devlet yok bence. Halkını açlığa mahkum ediyorsan devlet yoktur kardeşim benim gözümde.
Derdiyle dertleniyor.
Ne yapıyor? Ya ya kardeşim yirmi iki bin lira maaş veriyorsun. Ya yirmi iki bin lira ne yapacak bu adam? yirmi bin lira ev kirası veriyor. iki bin lirayı ne yapacak? Ekmek parasına yetmiyor be. Simit parasına yetmiyor. Ayıptır ya.
Ne diyorsun abi?
Yapmayın.
benim burada anlatmak istediğim aslında bu değildi.
Yapmayın. Boş konuşmayın.
Ay tamam, boş konuşmuyorum. Benim burada
seksen beş milyon ekonomide bak, günlük günlük seksen beş milyon ekonomi. seksen beş milyon kişi her gün gideri var, doğru mu abi? Marketlere gitmiyor muyuz her gün her gün her gün her gün? Bak pandemide bile her yer gün. Her gün doldurmuyoruz kasayı. Gitmiyor mu K D V, nereye gidiyor? Devlete, doğru mu? İçkiden yüzde yirmi alınıyor, doğru mu abi? Ya dünyanın neresinde var yüzde yirmi içkiden alınan bak. Bir içki kaç para? yedi yüz sekiz en kötü içki.
Yüzde iki yüzdür o.
Abicim sen ne diyorsun ya?
Ne yüzde yirmisi abi?
Günlük eline bak, günlük... Ya iktidarın eline günlük sadece on milyar dolar bak, milyar dolar.
ya ben bu Türkiye'mizdeki politikadan bahsetmiyorum.
Abi milyar dolar milyar, sen ne diyorsun?
Bak
Şaka mısınız siz? Bir günlük K D V'si bütün memurların maaşını ödüyorsunuz.
Sarayın ışıkları yanıyor abi.
<laughs> Uçtunuz mu siz ya?
Sarayın
Şu an bak
farklı,
ışıkları yanıyor.
Arif Bey'i severim.
farklı, farklı.
Oo, bu işleri var ya, bu işleri var.
Ben bütün gazetecilere saygım sonsuzdur.
Politika, politika demek,
Hele ki doğru
Herkes hapishaneye giriyor bak şimdi.
politika.
gazetecilere diyorum bak. Doğru gazetecilere.
Hemen döneceğim sana.
Bak doğru gazetecileri diyorum. Şimdi burada bu adam beni savunuyorsa, benim menfaatim için uğraşıyorsa ben bu adamı savunurum. Ama bu adam benim savunmuyorsa, benim arkamdan kuyumu kazıyorsa ben bu adamı da yargılarım.
P K K sorunumuz güme gitti abi.
Bir şey
Ne P K K?
Evet abi, P K K
söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Daha henüz daha benim sözüm bitmedi.
Ya şimdi senin Cumhurbaşkanın Gazze diyor, Filistin diyor, savunurum diyor.
Ben daha
Lan arkadaş senin oğlun zaten gemiler onunla çalışıyor. Neyin hesabını yapıyorsun sen?
ben politikayı açıklamaya çalışıyorum sadece.
Neyin hesabını yapıyorsun? Artı e, Gazze'ye e, vurmayın. Filistin'i vurmayın. Lan kardeşim sen diyorsun ki korkuyorsun. İsrail'e diyor ben bir vurursam. Niye vursana? Senin gücün var, vur. Neden korkuyorsun?
yamısı yamısı siyahlarımız var.
Neden korkuyorsun? Amerika'dan mı korkuyorsun?
Övündüğümüz TOK'un tesislerinde, teslim edildiği tesislerinde İsrail'in bir numaralı marketing mağazası olan, satış e, politikası olan damla sular, Coca-Cola'lar kendi gururumuz dediğimiz, kendi ürettiğimiz yerlerdeki teslimat noktalarında satılıyor. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Samimi ol. Oraya kendi suyunu, kendi kolanı, kendi içeceğini koy abi. Bize bir taraftan e, şiddetle kınıyoruz diyorlar. Bir taraftan da e, üstüne üstün körü işte e, X ya da Y ülkenin yaptığı gibi biz bu e, ürünlere ekstra vergi getiriyoruz de, diyemiyorlar. Biz uyumaya devam ediyoruz. Biraz daha uyuyacağız. Bıçak kemiğe dayanırsa e, Arif bitmiyor. Bir Arif gidiyor adliyede iki gün kalıyor. Arif'in yerine yetişip gelen bir sürü bir sürü cumhuriyetçi, bir sürü Atatürkçü, bir sürü genç var abi. Bizim derdimiz bu gençlerin iki gün sonra umutlarının kırılmaması, tasarruf edip gelecekleriyle ilgili güzel planlar yapması. Başka bir derdimiz yok.
Az önce de dediğimiz gibi atını alan Üsküdar'ı geçiyor. Çıkarı olmayan da ampulün ışığına basmıyor abi. Çıkarı olan ampulün ışığını yakıyor abi. Ampulü sallıyor. Vardır. Herkesin herkesin çıkarı vardır. İşte böyle laf dönüyor dolaşıyor. Başka şeylerle uzuyor. Bana cevap versin abi. İki gün önce biz Arif'le burada siyaset yaparken P K K'lıydık. Bugün neden onlar siyaset yapıyorlar aynı iktidarla, aynı yönetimle? Onlar niye P K K'lı değil abi? Bana birisi bunun açıklamasını yapsın abi. Biri açıklamasını yapsın.
Şimdi altı yüz sene, altı yüz sene.
Abim bir açıklamasını yazsın hemen sana
Ya
Ben bir konuya daha gireyim de gideceğim.
dönelim.
tamam.
Abim
Şimdi altı yüz sene.
Ben e, ben biraz önce politikanın ne demek olduğunu açıklamaya çalıştım.
unutuyor çünkü. Unutuyor. Evet.
Siz ne dediniz?
Doğruluk omurgadır dedim.
Hayır, öyle değil. Politika e, Yunanca'dan Yunanca kökenli bir kelimedir. Bunu bilmeyenler bilsin.
Evet.
Poli insanlar demek.
Evet.
İnsanlar. Tika yalan. Yani insan top insan topluluğu, daha doğrusu poli insan topluluğu. Tika da o kişi, oradaki kişi. Yani bu şu anlama geliyor. İnsan topluluğuna yalan söyleyen kişi. Bu AK Parti'de olabilir. Ben kesinlikle onu savunuyorum anlamında değil.
Abi yalanı yalan değil ki ama iki gün önce bak iki söylediği yalana sonra kendisi inanıyor.
Ben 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 dünya genelindeki politikanın anlamını söylüyorum.
Peki a,
Allah, hayır hayır hayır. Anlamını
İki gün önce
arkadaşın sorusuna
söylüyorum.
söylediği yalana kendisi inanıyor abi.
ne diyorsun?
Kim, ben mi?
Yok. Başkasına diyor. Odur o. Odur o.
Ya ben e,
Şimdi diyor ki az önce de söyleyeyim. Diyor ki P K K ile diyor muhalefeti diyor seçim öncesi diyor montaj videolarla diyor e, ilişkilendirdiniz diyor. Seçimi kazandınız diyor. Seçim bitti diyor. Şimdi diyor aynı kişilerle kendiniz diyor oturduğunuz masada pazarlık yapıyorsunuz.
a, a, adı üstünde zaten biraz önce söylediğim politika insanlara yalan söylüyorum. Ben bugün bu, bu kişiyi kötülerim ama daha sonra işime geldiği zaman bununla bir merhaba diyebilirim.
Peki bir şehit ailesine şuradan bir seslensene abi. Ne diyeceksin ona? Bir gaziye gözü kopan, gö- kolu kopan, gözü çıkan bir gaziye politikacılar yalan söyledi, sizi kandırdılar desene abi.
Politikacılar e, hükümet için değil.
Yani hükümet için diyorum.
Bu bakın.
Tamam o, ama bak şimdi.
Ya ben genelde
Bak
Hükümet için değil.
söylüyorum.
abi bak seçim öncesi bak seçim öncesi aynı şeyi söyledin.
İki gün önce biz P K K'lıydık. Şimdi siz P K K'lısınız.
Şehitlerimize Allah rahmet eylesin, gazilerimize de Allah acil şifalar versin. Bu kadar.
Ya onu niye diyemiyorsun sen?
Evet, politikaya devam
Tamam abicim de
Ne diyeyim?
edelim değil mi abi?
Kardeşim bak.
vebali ne olacak?
altı yüz tane, altı yüz tane milletvekilimiz var.
Ya ben şimdi ve burada veballik bir durum yok ki.
Arif'ciğim altı yüz tane. Şimdi sen onu söyleyemiyorsun.
Yok mu abi sence?
Ben söylerim.
Ya var.
Yok mu sence abi vebali?
Ben söylerim abi.
Ya,
altı yüz tane milletvekili gelirken ne dedi? Namusum ve şerefim üzerine değil mi? Hani ne diyorlardı?
ya diyelim
Namusum ve şerefim. Demek ki bunların namusu bu kadar, şerefi de bu kadar. Ben bu millete diyorum ki arkadaşlar bunlara kalmayın. Buna, he, oy geldiği zaman tıpış tıpış geliyorlar.
Her yerde ya.
He, her yerdeler. Seçim bitti, milletvekili oldu. Bir de meclise giremiyorsun. Ulan zaten o meclis bana açıktır ya, sana değil ya. O meclisler halkın ya, vatanı ya, milletin ya.
Bu AK Parti'ye geçen belediye başkanları için ne diyorsun? Özlem Çerçioğlu geçti bugün. Geçiyor yani yarın.
Geç, geçiyor mu?
Yarın geçiyor törenle.
E, o da namussuzmuş o zaman.
Bu kadar söyleyeyim. O kadar namussuz, o da namussuz. Kardeşim ben sana bir şey diyeyim mi? Ben Alevi kökeniyim. Bak ben Aleviyim. Ben Alevi olup zaten gurur duyuyorum. Eğer bir Alevi insan AK Parti'ye oy veriyorsa kanında şüphe ederim. Bu kadar basit. Heh, ben bu kadar söylüyorum. Artı o altı yüz sene milletvekillerine diyorum ki bu milletin hale getirdiniz. Açlığa mahkum ettiniz be. Açlığa açlığa. Ya her gün vergi mi olur? Her gün zam mı olur ya?
Çare ne abi?
Çare mi? Hepsinin gitmesi lazım abi.
Halkın içinden de kimseyi de seçmiyorlar.
Abi halkın içinde halk mı bıraktı?
Ben adaydım mesela.
Ha aday. Abi sen doğruyu söylediğin için, halkın içinde olduğun için seni seçmediler. Bunu anlamadınız mı? Adamlar doğru insanı istemiyor. Adamlar hırsız insan istiyor mecliste. Belediyede hırsızı istiyor. Bunu uyanamadın mı? Benim halkım halen uyanamamış. Benim halkıma bir kilo şeker ver, bir tane makarna ver, bitti ya. Arkasına geç. Bu kadar.